23 Kasım 2022 Çarşamba, Antalya At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videomuzun altında bulunan teşekkür butonu ile bize desteklerini gösteren herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Ayrıca bize destek olmak isteyenler, katıl butonu ile dilediği paketi seçerek kanalımıza katkıda bulunabilirler. Emeğe saygı duyarak desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde, her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. Antalya programında 7 koşu var. Sadece altılı dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Ayrıca bize destek olmak isteyenler, katıl butonu ile dilediği paketi seçerek kanalımıza katkıda bulunabilirler. Emeğe saygı duyarak desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. 1. Ayak. 4 ve yukarı yaşlı dişi Arap atlarının, şartlı 4 yarışı, 1700 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği alabilecek sürate sahip 4 isim var. Çok süratli isimler değiller ancak, hafif ağır tempolarda liderliği isteyecek olan isimlerdir. 9 numaralı Balın Gülü, 4 numaralı Benim Gülüm, 3 numaralı Şal Kızı ve 10 numaralı Leyla Sultanım, yazdığımız sıralamaya göre hafif süratli atlardır. Yarış bu sıralamada hafif süratli bir şekilde başlayabilir. Biz bu koşuda ilk şansı, 7 numaralı Rüyanın Kızı'na varacağız. Antalya'ya geldikten sonraki ilk işini çok beğendik. Toparlanma aşamasında olan ve sentetik pisti seven Safkan, bugün beklentilerin üzerinde koşabilir. Binicisi ile uyumlu olur ve son 200'e kadar el değmeden gelip, kısa sprintini iyi ayarlarsa, sürpriz yapabileceğini düşünüyoruz. İlk sıradan kuponlara işaretleyelim. 5 numaralı Malya Güzeli, çim pistte sürekli takip ettiğimiz ve şans verdiğimiz bir isim. Bugün dişilere ait bu mücadelede, başarılı koşmasını bekliyoruz. Kum pistte başarılı yarışları olan Malya Güzeli, ilk sentetik pist yarışında iddialı bir sonuç alabilir. İkinci sıradan yazalım. 1 numaralı Cihan'ın Gülü, ağır kilo altında koşacak olsa da, kum pisti çok seven bir isim. İlk sentetik pist yarışında, Cihan'ın Gülü de etkili olacaktır. Fatih Rüstem Bebek, geçen sezon Antalya'nın en başarılı binicilerindendi. Fakat bu sezon henüz kazanamadı. Bugün ilk birinciliğini alabilir. Lehine şartlarda mutlaka kuponlarda olsun.
2 numaralı Sanay, grubun en kaliteli atıdır. Fakat yaşı ilerlediğinden dolayı eski gücünde değil. Yine de başarılı sentetik pist performansı ile, bu grupta yazılmayı hak ediyor. İhmal etmeyelim. Son olarak 4 numaralı Benim Gülüm'ü yazalım. Antalya'daki ilk ve tek sentetik pist yarışını kazanan ve o gün sert rakipleri geride bırakan Benim Gülüm, bugün de benzeri bir sonuç alabilir. Rakipleri kendisi için çok uygun. Yarış içi şartlarda lehine gelişecek. Biz, Antalya'daki birinciliğinden sonra kazanamadığı için bugün geri planda şans verdik. Ancak çok şanslı olduğunu ve mutlaka yazmanız gerektiğini belirtelim. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 7, 5, 1, 2, 4 şeklindedir. İkinci ayak. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap 14 yarışı, 1700 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği alabilecek sürate sahip tek isim, 7 numaralı Şirinoğlu'dur. Muhtemelen onu da, 1 numaralı El Professor yakın takip edecektir. İkisi de çimci atlar olup, sentetikte ve kum pistte koşmuş olsalar da kazanamamışlardır. Bu grupta, yarışı önlere yakın götüren ve ağır tempodan faydalanacak olan atlar, 5 numaralı Coral Storm ve 4 numaralı Time is Now'dur. Biz bu atların çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Yarışı orta sıralarda takip eden 2 numaralı Real Champion ise, bu grupta sigorta olarak yazılabilir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 5, 4, 2 şeklindedir. Üçüncü ayak. 3 yaşlı dişi Arap atlarının, maiden yarışı, 1300 metre kum pistte koşulacaktır. 10 numaralı Sofi Atay, ilk yarışında liderliği alarak yarışmıştı. 7 numaralı Geçit Kızı ve 2 numaralı Aşk ve Seda'da hafif süratli isimler olup, liderliği alabilirler. Bizce liderliği kim alırsa alsın, yarış çok süratli geçmeyecektir. Çünkü inatçı ve çok süratli atlar değiller. Biz bu 3 hafif süratli atı, mutlaka kuponlara işaretleyelim. 10 numaralı Sofi Atay'ın ilk yarışı başarısız olsa da, sentetik pistte çok koşacak bir pedigriye sahip olmasından dolayı yazılması taraftarıyız. Edindiği tecrübe ile, bu pistte beklentilerin üzerinde koşabilir. Nevzat deklaresi ile şansının arttığını düşünüyoruz. 7 numaralı Geçit Kızı'nda Fatih Rüstem Bebek var. 2 numaralı Aşk ve Seda ise, eküri avantajları ile üst sıralar için mücadele edecektir. Bu ön grup atlarına rakip olarak, formda görüntüleri ile dikkat çeken, 1 numaralı Akargül'ü, 3 numaralı Karimama ve 5 numaralı SS Ateşi'ni yazalım. İyi koşup kazanamıyor olsalar da, ön grup atlarının eksik koşması durumunda, bu üçlüden biri kazanacaktır.
Bu koşu için rakamsal sıralamamız 10, 7, 2, 1, 3, 5 şeklindedir. Dördüncü ayak. 2 yaşlı İngilizlerin, handikap 14 yarışı, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşudaki taylardan, 1 numaralı Solido Hermanos ve 2 numaralı Baboş Alper haricindeki tüm isimler, birer kez de olsa liderliği alarak yarışmıştır. Bugün hangisi öne gelir, hangisi bekler bilemeyiz ancak, yarışın çok süratli tempoda geçmeyeceğini söyleyebiliriz. Biz bu koşuda riske girmeyeceğiz. Toplamda 6 ismi yazarak burayı sağlama almaya çalışacağız. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 2, 5, 6, 4, 3, 1 şeklindedir. 5. ayak. 3 yaşlı İngilizlerin, şartlı 4 yarışı, 2100 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli hiçbir isim yok. 6 numaralı Sönmez İrem hafif süratli bir isim. Fakat son yarışlarında erken deparlanamadığı için grubun gerisinde kalıyor ve önlere gelemiyor. Eğer Sönmez İrem yine geç kalırsa, 4 numaralı Lady Elmendorf, 7 numaralı The Night Hunter veya 8 numaralı Joselito liderliği alabilir. Biz bu ön grup atlarından, 7 numaralı The Night Hunter'ı ilk sıradan yazalım. Çok kaliteli bir pedigriye sahip olan bu at, rakiplerine göre tecrübesiz olsa da, bugün Müslüm Çelik idaresinde tam kapasite koşup kazanabilir. İleride çok iyi yerlerde göreceğimiz bu tayı takibe alalım. Kazanması uzun sürmeyecektir. Rakip olarak, ön gruba yakın yarışan ve genelde başarılı olan 1 numaralı Anadolu Zamanı ile, sentetikte çok farklı koşan 5 numaralı Ragazza Fortunita'yı yazmak istiyoruz. 7 numaralı The Night Hunter'ın eksik koşması durumunda, bu iki isimden birinin kazanmasını bekliyoruz. Özellikle bu koşuda tuttuğunuz atlar varsa, mutlaka eklemenizi öneririz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 7, 1, 5 şeklindedir. 6. ayak. 3 yaşlı dişi Arap atlarının, maiden yarışı, 1300 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği muhtemelen 1 numaralı Doğan'ın Ateşi alacaktır. Hafif süratli birkaç rakibi var. 9 numaralı Vakit, 5 numaralı Selota Pir ve 4 numaralı Pazar Güzeli, ön grupta yarışı sürdüren, gerektiğinde de liderliği alan isimlerdir.
Doğan'ın Ateşi, bu gruptaki atlara göre daha formda gözüküyor fakat, yarışlarında son 200 civarı mutlaka duruyor. Bugün de gittiği yere kadar önde gideceğini, ama son 200'de işlerin karışacağını düşünüyoruz. Bizim bu koşuda çok tuttuğumuz ve tek yazacağımız isim, ilk startına çıkacak olan 3 numaralı Oda Ateşi olacaktır. Oda Ateşi, çok uzun süredir sahada olan çok pişkin isimlerden biridir. Hiç yabancılık çekeceğini düşünmüyoruz. Bir süredir de Antalya pistinde çalışmalarına devam eden Oda Ateşi, ilk startında birincilikle tanışabilir. Torbo temsilcisi olan 3 numaralı Oda Ateşi, bizce sorunlu rakiplerini yakalamışken, ilk startını kazanacaktır. Günün bankosu olarak yazılabilir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz. Bu kez nostalji kısmında, sizleri 2015 yılındaki Cumhurbaşkanlığı koşusuna götüreceğiz. 2400 metre mesafeli, Grup 1 çim pist yarışını, 8 numaralı Sanzatu, rahmetli Ömer Kaya idaresinde burun farkı ile kazanmıştı. Bu vesile ile Ömer Kaya'yı da rahmetle anmak istiyoruz.
Tüm safkanlara bol şanslar. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve 77. Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusu başladı. 3 numaralı Enyelios, 2 numaralı Cihan'ın birer boy kadar geciktiler. Tempo yapmayı seven 4 numaralı Fly By Me liderliği aldı. İç kulvardan Galipa'nın uğraşlarına rağmen 2200 metre start yerini bir boy kadar önde geçiyor. Dış kulvardan Güngör Baba, onun dışından 9 numaralı Temelhan'da önlerden yer buldular sayın yarışseverler. Evet, koşunun son 2000 metre start yeri geçildiğinde bariyer dibinde 1,5 boy kadar 4 numaralı Fly By Me koşunun liderliğini üstleniyor. İç kulvarda 5 numaralı Galipan ikincilikte yerini korudu. Dış kulvarda 14 numaralı Güngör Baba'nın çabaları var. Onun hemen yarım boy kadar gerisinde 9 numaralı Temelhan'la hamle yaptı. Temelhan'ın dışından 6 numaralı Kopenhag temposunu artırdı ki Güngör Baba'nın önüne çıktı. İkincilikte yer buldu. Kopenhag, Güngör Baba üçüncülükteki ancak o da temposunu artırdı. Fly By Me'nin peşini bırakmamaya niyetli gözüküyor. Güngör Baba ikincilikteki yerini netleştirdi. Galip Ambar yer dibini bırakmadı. Hemen yanlarına 8 numaralı Sanzatu geldi. Dışında 9 numaralı yine Temelhan. Temelhan'ın hemen bir boy kadar gerisinde 1400 geçirirken 7 numaralı Perfect Warrior dışında 10 numaralı Sweet Brew yanında 12 numaralı Buldum Bak bir boy kadar geride 13 numaralı Büyük A onun 1,5 boy kadar gerisinde Zalus Line'ın uğraşlarını izliyorum. Dışında da Tatvan İncisi var. 1200 geçidi 2 boy kadar geride 2 numaralı Cihan'ım sahasında 1 numaralı Blast Win 1,5 boy kadar geride 3 numaralı Elius sahasında Hosti sırasıyla Koşunun son 1000 metre start yeri geçilmek üzere. 4 numaralı Fly By Me önde, 1,5 boy farklı liderini koruyor. 14 numaralı Güngör Baba'nın, 5 numaralı tekrar Galipa'nın uğraşlarını izliyorum. Kopenhag Sanzatu'da önde giden diğer atlar aralarında. Evet, Bay Başkan'ın da çabaları var. Koşunun son 800'ü geçildi. 4 numaralı Fly By Me bir boy farklı lider koruyor. İç kulvardan 5 numaralı, evet, Galipan tekrar artırdı. İçeriden Perfect Warrior'ın, Sanzatu'nun ataklarını izliyorum. Güngör Baba da dışarıda, tempo ve heyecan artıyor. Fly By Me son viraja lider olarak çıkıyor. Dışında Perfect Warrior, dışarıda Güngör Baba'nın, Galipan'ın içeriden buldum bakın. Sanzatu'nun atakları var. Viraj dönüldü. 7 numaralı Perfect Warrior geldi. Liderliği Fly By Me'den aldı. Dışından Sanzatu yükleniyor. Koşunun son 200'ü geçildi ortadan. Sanzatu geldi, liderliği aldı dışarıdan. Enyelius'un Bay Başkanı çabaları var. Perfect Warrior, Sanzatu. Enyelius arasında bir liderlik uğraşı var. Ortadan Sanzatu hakim olmaya çalışıyor. Perfect Warrior geliyor. Asmak'ta Perfect Warrior önde Sanzatu'yla fotoyu başa baş geçtiler. Üçüncü sayın yarışseverler Enyelius oldu. Evet sayın yarışseverler, birincilik kararı 3 numaralı Enyelius. Evet sayın yarışseverler, birincilik kararı 8 numaralı Sanzatu ve içindeki Perfect Warrior arasında varış hakemlerinin kararına kalıyor. 3 numaralı Enyelius 3. 11 numaralı, evet, Bay Başkan da 4. oldu. 7 numaralı Perfect Warrior ve 8 numaralı Sanzatu hangisi kazandı? Foto finish resminde göreceğiz.